Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber büyükbaş dana kellesinin nasıl kılsız bir şekilde yüzüleceğini göstereceğiz. Dana kellesinde yani çoğunun yaptığı yanlışlar var. Bunlardan bahsedeceğim size. Öncelikle zaten ilk önce kelle böyle yüzülmeye başlarken kıl yapılır. Yüzülürken değil de. Çünkü mesela şimdi kasap arkadaşımız gösterecek. Bak şu şekilde kesmeyeceksiniz. Çünkü neden? Bu şekilde kılları keseceği için et, yani kesilen kıllar etin yüzeyinde olur. Onun için deriyi içten kesmeniz gerekiyor. Aynen bu şekilde. Devam edelim. Önemli olan bir diğer nokta da deriyi tuttuğunuz zaman elinizde fazla oynamayın. Tutun, epey bir yüzmeye başlayın. Yani böyle sürekli deriyi böyle tut bırak tut bırak tut bırak yaparsanız derinin dış yüzeyindeki kıllar da eldiveninize ya da elinize yapışır. Şu an iki önemli noktayı sizlerle paylaştım. Zaten diğer bir noktada bu gözlerinin kenarı ve özellikle boynuz dipleri yüzülürken biraz sıkıntı olur. Şimdi boynuzlara geldiğimiz zaman onları da göstereceğiz. Derimiz açıldığında artık böyle kıllı tarafından değil de böyle kılsız yüzülmüş tarafından tuttuğunuzda kılsız bir şekilde kellemizi yüzmüş olacağız. Şu dip kısmını yukarı tarafı indirdikten sonra göstererek yapalım. Yukarıdan indirelim.
Kelleyi, yani danayı dün akşam saatlerinde kestiğimiz için hani video çekmek için kelleyi yüzmeyi sabaha bıraktık. Yani bunu isterseniz dinlendirin, soğutun. İsterseniz soğutmadan direkt sıcak sıcakken yüzün. Değişiklik olmaz. Yani çok fazla bir değişiklik olmaz. Yani kimisine göre dinlendiği zaman daha kolay oluyor. Kimisine göre dinlenmediği zaman kolay oluyor. Yani ama hani benim tavsiyem bir an önce yüzüp hemen bir kenara almanız. Bak buradan artık kellerin %90'ı yüzüldü. Şimdi boynuz kısmının devam edelim. Bak şu arada bıçağı oldukça hep kellenin iç kısmından. Zaten boynuz dibinde o kılların bitiminden o hala boynuz yumuşak dokuda olduğu için bak burada kolayca gelecektir. Bak şuradan alt kısmı, şuradan da yardımcı olalım. Sallanmasın. Buradan da yine aynı şekilde kelleyi bu tarafa çevirip tam şu aradan bak bıçağı görüyorsunuz iç kısmında. Yani bunu hissederek de yapabilirsiniz. Eğer bıçak kesmiyorsa alttan ufak bir açık. Bak onları da böyle yavaştan. Ya bunları da alıyoruz ki en azından kelleyi taşımada şeyde elimize kıl yapışıp yine kellemize dokunmasın diye.
Evet, şimdi sizinle beraber kellemizin kıl kontrolünü yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle kulak altlarına. Bak mesela şurada birkaç tane kalmış. Kılı yıkamak için sakın kelleyi yıkamaya çalışmayın. Kılları temizlemek için. Böyle ya elinizle bölgesel olarak ya tek tek alın ya da bıçakla böyle yüzeyinde yüzeysel aldığınız zaman zaten en fazla orada bir 20-30 gram kadar o dış zar gider. Kılla beraber hiç sıkıntı olmaz. Zarından yine aynı şekilde şuralara kontrolümüzü yapalım. Evet, bu tarafta kalmamış. Bak şöyle gördüğünüz yerleri böyle hani fazla bulaştırmadan, özellikle yıkamayın diyorum çünkü yıkadığınız zaman kıllar iyice yapışır. Kellemiz, yüzülmüş kellemiz hazır. Zaten kanalımızda yüzme videosu, sıyırma videosu da var. Bizi takip ettiğiniz için ve seyrettiğiniz için teşekkürler.